Dostlarım selamlar, yeni bir Keydrop videoma hepiniz hoş geldiniz. Abi 150 level olduk, tamam mı? Şimdi bu videoda bedava kasalarla bıçak katlamaya çalışacağım. Eğer sizler de bedava kasalarınızı nereden açacağınızı bilmiyorsanız profilinize tıkladıktan sonra Free Cases bölümünden görebilirsiniz. Bedava kasalarımızı açmaya geçmeden önce nasıl bonus kazanabilirsiniz onu göstereceğim. Keydrop'a bakiye yüklerken FBB kodumu kullanırsanız arkadaşlar %10 bonus kazanıyorsunuz. Diyelim ki 100 dolar bakiye yatıracaksınız. Hem 110 dolarınız oluyor, hem etkinlik paraları kazanıyorsunuz, hem de ilk kullanımda bedava 50 cent veriyor. Soldan bakiye yatırabileceğiniz birçok seçenek mevcut. FBB kodumu kullanmayı unutmayın. Hadi gelin abi, burada 15-20 tane kasa var. Her birini açıp güzel bir şey katlamayı deneyeceğiz. 150 level kasasını açıp 464 dolar Print Stream aldık. Harika. Başlangıcımız mükemmel oldu. Bakalım bu şekilde devam edebilecek miyiz? Şimdi 140 level kasasını açıyorum. 460 doları bir cebe koyalım, tamam mı? 80 de buradan geldi. Oldu sana 540. 130 level kasasıyla devam ediyoruz. 540 dolarımız var şu anda. Eğer Keydrop'ta level atladıysanız arkadaşlar her gün bu kasalardan açabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Hadi bununla beraber 600 diyelim, yuvarlayalım abi. En son düşeriz biraz. 120 level kasasına geldik. Bunu da hızlı bir şekilde açtık. Yine maalesef güzel bir item gelmedi. Hadi öncekinde fitlersek bununla beraber 600 dolar diyebiliriz. Hadi 110 level kasasını açalım. 100 level kasasını da açıp asıl kasa savaşlarına geri döneceğiz beyler. Buradan da güzel bir item alamadık. Şöyle tıklayalım. Free case bölümüne de gelelim. 100 level kasasını da açıp bunları sizlere artık göstermeyeyim abi. Çünkü en değerlileri bunlardı. Onlardan da gayet iyi katladığımızı düşünüyorum abi. 600 dolar bedava kasalardan gelmiş oldu. Şimdi gelin kasa savaşı ile devam edelim videomuza. Joker moduna tıkladım arkadaşlar. Marble Joker diye bir kasa gördüm. 10 tane koyacağım bu kasadan. 5000 dolar vermeyeceğiz tabii ki de. Şöyle 480 dolarla katılalım. 4 kişilik kasa savaşımızı başlatalım. Risk aldık. Bayağı büyük bir risk aldık hem de. %25 kazanma şansımız var. Eğer kasa savaşını kazanırsak verdiğimiz paranın en az 4 katını alacağımıza inanıyorum ben. Şimdi ilk kasamız maalesef kötü geldi. İkinci kasayla devam ediyoruz. Kasanın içerisinde ne vardı? Çok güzel. Bir tane Vice eldiveni çıkardık beyler. 800 dolar attık cebe. Güzel. Umarım daha ilerinde çıkartabiliriz. Bu kasanın en pahalı itemi bu olmasa gerek. Daha ilerinde olduğunu düşünüyorum ben. Üçüncü kasadan da güzel bir item çıkartamadık. Yani şu ana kadar kötü gidiyor açıkçası. Mesela şu karambit bize gelse çok tatlı olurdu. 1500 dolarlık da fiyatı varmış. Ama aramızdaki fark çok fazla değil. Yani bir tane iteme işte bu kadar. Çok güzel abi. 2000 dolar daha çıkardık. 10 numara. Karşımızdaki rakiplerimiz de item çıkarmaya başladı. Süper lan oğlum, kelebek çıkarmasaydı çok güzel olacaktı. Bak hala öndeyim. Hala 1000 dolar farkla öndeyim. Ama abi geçilebiliriz. Geçilemememiz için de bir kelebek veya bir tane daha skeleton fade lazım. Sadece 3 tane kasa kaldı ve bir anda geriye düştük abi.
Lepaje'ye bakar mısınız? Son 4 kasadan en pahalı bıçakları çekti. Bizi geçti. O yüzden bayağı bir üzgünüm. Ya son bir kasa kaldı. Lütfen buradan. Lütfen. Hadi lan. Bir karambit bir şey ver ya. Kaybettiğimiz şu kasa savaşına bir bakın arkadaşlar. Kazansaydım ne kadar alıyordum? 400 dolar vermiştik ya, 1600 dolar alacaktık ama maalesef istediğim gibi olmadı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Joker modunda bir de alfa kasası açmak istiyorum beyler. Bunu biliyorsunuz. İçinde 1500 dolarlık bir sticker var. Şöyle bir 6 tane koyacağım. Yine 4 kişilik açacağım kasa savaşını. Buna baro modda da katılmayacağım. Direkt normal modda katılıyorum. Yine 4 kişilik açtık. %25 şansımız var. Bunu da kazanamazsam artık abi geçiyoruz 2 vs 2, 3 vs 3 modlarına. Bakalım ne çıkacak. Şimdi ilk kasadan güzel bir şey gelmedi. Ama problem değil. Buradaki amacımız 1500 dolarlık Howl sticker'ını çıkarmak. Hadi oğlum. Aha, Bot Foxy'ye geldi bile. Şu anda bize yapıştırdı geçti beyler. Şaka değil, gerçek. 1500 dolarlık sticker çıktı adama. Bak Neoka'da 70 dolar geldi. Hadi oğlum şundan bir tane biz çıkartırsak, ayrıyetten bir tane daha başka bir şey gelirse kazanma şansımız mevcut ama son iki kasa kaldı. Yani şu an pahalı bir sticker. Bir sonrakinden de Howl çıkarmadığımız sürece bu kasa savaşını kaybedeceğiz. Hatta kaybettik şu an. Howl gelse bile kurtarmıyor maalesef. Yapacak bir şey yok. Kaybettik. Artık risk almadan daha basit kasa savaşlarıyla devam edeceğiz. Yine Joker moduna tıkladık arkadaşlar. Cloud King Joker kasasından bir 10 tane yapıştıracağım, tamam mı? 3 vs 3 modunda. Yani şu ana kadar hepsini kaybettiğim için CS2 oynayan herkesin bilmesi gereken efsane bir site göstereceğim şimdi sizlere. PredsWeb sitesinde arkadaşlar beğenmediğiniz CS itemlerinizi hem takaslayabiliyorsunuz, hem item satabiliyorsunuz, hem de beğendiğiniz herhangi bir itemi satın alabiliyorsunuz. Sağ üstteki bonus bölümüne tıklayıp buradan FBB kodumu kullandığınızda ise %35 bonus kazanıyorsunuz. Diyelim ki 100 dolar bakiye yatırıp item almak istiyorsunuz. Siteye 135 dolar geliyor ve ekstra 35 dolarla istediğiniz itemi alabiliyorsunuz. Mesela 1000 dolar yatırdınız. 1000 dolara 1350 dolarlık bir item alabiliyorsunuz. Soldan kolay ve güvenilir bir şekilde bakiye yatıracağınız her seçenek mevcut. FBB kodumu PredsWeb'de kullanmayı unutmayın. Linki açıklama kısmında var. Ben bunu kardeşim giderim normal modda kurarım. 3 vs 3 abi. Kazanırsak direkt verdiğimizin 2 katı veya 1,5 katı garanti bir şekilde gelecek. Hadi bakalım. Verdiğimiz para 1200 dolar falandı diye hatırlıyorum ya da belki 1000 dolardır. Güzel başlamıştık ama karşıdaki Howl'u görene kadar maalesef Howl çıkardılar. Ama hiç problem değil. Hala birçok kasamız var. İnşallah bize de çıkar diyelim. 3000 dolarlık Safir Flip Knife çıkarmış olduk. Gayet iyi. İşte bu kadar. 2 tane Howl birden geldi.
2 tane hol çıkardık beyler. Aramızdaki fark 8000 dolar. Efsane ilerliyoruz şu anda. Hala bir sürü kasa açılacak. Hala bir sürü kasa açılacak. Umarım geri düşmeyiz. Hadi oğlum, bir safir daha aldık. Efsane ilerliyoruz şu anda. Efsane gidiyor lan. Bu şekilde devam beyler. Çok güzel bir talon daha geldi. 10 numara giden bir kasa savaşı izliyoruz şu anda. Sevinçliyim. Bu kasa savaşını kazanmak istiyorum çünkü şu ana kadar kaybettik kaybettik yeter kardeşim. Bir anda şöyle kazanmaya başlamak gerçekten çok tatlı oldu. Hadi son iki kasa galiba yeniyoruz. Zınk, süper abi. Yani 3 tane hol çıkarmadıkları sürece kazanacağız ya da 2 tane hol. O da tabii olmaz umarım. Olmadı değil mi? Olmadı, ben çıkardım. Çok güzel be beyler, bakın. 1200 dolar vermiştik ya, 2800 dolar aldık. Bu kadar güzel bir kasa savaşı oldu. Harbiden çok eğlendim. Eğer sizler de Keydrop'ta katlamak isterseniz FBB kodumu kullanarak %10 bonus